Nereye vereceksin yemeği?
Bugün çok güzel patlıcanlı, kıymalı, türlü yemeğimiz var. Kendim vegan olduğum için yemiyorum. Ama arkadaşlara ikram edeceğim. Yine çok güzel sütlü, margarinli helvamız.
İçinde e, bir de şey var, üzüm vardı.
Bol ceviz, bol fındık. Yine sütte ve tereyağında yapılan ekmeğimiz. Bunların hepsini arkadaşlara vereceğim. Ama ben yemeyeceğim.
Arkadaşlar aç mı?
Arkadaşlar doğuştan aç. Asla... Evet. Bir yağ lekesi, iki namus lekesi çıkmıyor. <laughs> Of ya.
Ay.
Of.
Allah.
Sizi doyuracağım diye. Non lanatine henda.
Fıça.
Don lanatine.
Kıcı gel Fegü. Avçı gel ben.
Gel. Çok güzel yemek hazırladım ama bak tişörtüme ne oldu?
Bu şey değil mi?
Çamaşır suyu çağırmalıyız. Ayşe ablayı hala çağırmalıyız.
Bence hemen çıkart onu.
İçimde bir şey yok. Ya yemek hazırlarken hepsi üzerime döküldü.
Aa.
Kendim yıkayabilirim.
Anne.
Yemek yiyeceksiniz.
Kim bunu söyledi?